Allah cezanı <laughs> versin. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Elimden ne geliyorsa ona yaparım. Yani normal gidip adam akıllı birini <laughs> bulup yapacaksa
Eşcinselliğe karşıyım. Valla ona derim git güzel bir hastanede tedavi ol.
Olmaz.
İster öyle olsun, ister öyle olsun, ne fark eder? Ve de çoğu düzgün olan insandan belki daha iyilerdir.
Yok, hiçbir şey olmaz. Ben onu normal karşılarım, vardır. Arkadaşlarım vardır. Bir hastalıktır o.
Yani nasıl bir tepki verebilirim ki? Sonuçta kendi görüşü, saygı duymak gerekiyor.
Valla şaşırır kalırım herhalde. Hiç böyle bir şey başıma gelmedi, bilmiyorum.
Benim için karşımdakilerin insan olması önemli. Yani kimsenin cinsel tercihi benim yargılama hakkımı doğurmaz.
Vallahi hiçbir şey olmaz. Onu da öyle yaratmış Allah derim.
Kendi tercihidir. Beni ilgilendirmez.
Valla samimiysem samimiyetimi keserim.
Ya benim eşcinsel olduğum bir tane arkadaşım da var. Ben şu an şahsen kendisiyle görüşüyorum. Ha, bağlantı hani ona göre durumu hani bazı durumlarda mesela dertleşiyoruz, konuşuyoruz yani mesela durumu fazla. Ha, ben karşı değilim ama hani fazla da şey görmüyorum zaten yani. Ha, insan halidir diyorum.
Hiçbir şey olmaz. O da insan, o arkadaşımız.
O onun kendi tercihi.
Oo, çok kızarım. <laughs> Olmaz, olmaz.
Şaşırırım. Neden olduğunu sorarım. Nasıl olduğunu sorarım. Arkadaşımsa bana da bir şey yansıtmadığı sürece arkadaşım kalabilir.
Ben çok şaşırırım.
Arkadaşlığımı kesebilirim.
Normal karşılarım. Sonuçta o da bir insan. Bizi de yaratan Allah, onları da yaratan Allah sonuçta. Hani hepimiz insanız ama Türkiye'de ne yazık ki belli bir sınıf vardır. O sınıfa değer veriliyor ama bir eşcinsel ya da hani ne nasıl söyleyeyim ya da bir Kürt oldu mu, Laz oldu mu, Çerkez oldu mu farklı bir bakışla bakıyorlar. Hani eşcinsellik de bence onların da bir hakkı olması gerekiyor yani.
Olabilir, niye olmasın ki ya? Şaşırırım tabii ama olabilir yani.
Onu biraz düşünmem lazım. Onlar da insandır ha.
Ben onu hiç bilmiyorum ki nasıl karşılarım. O da bir insandır herhalde.